Evet arkadaşlar. Biz yine bir balık macerası yaşamaya gidiyoruz bakayım. İstikametimiz yine Karagöçer.
Fısıldayan adam.
Şu fısıldayan adam akşam mesaj almış <laughs> balıklardan.
Merhaba.
İlla gelin diyorlarmış. Kıramamış. <laughs> Gene gidiyor bakayım.
What? WhatsApp'ta yazdılar arkadaşlar.
Yanımda fısıldayan adam var. Mehmet Enişte var. Bir de bizim birader var arkada. Gene balığa gidiyor bakayım. Ee, bakacağız. Geçen haftaki balık orada olur mu olmaz mı? Öyle bir akım mı vardı bilmiyor.
WhatsApp'ta yazdılar dedik ya sana.
Yazmayız mı? Ha doğru. İnşallah yanlış sizden kandırmayalım.
İşim var dediğim halde yani ısrar ettiler.
İyi bakacağız, göreceğiz bakayım. Gene o balıktan tutmaya gidiyor. Çok beğenildi o balık. Bakacağız bakayım inşallah kısmetimize de varsa alıp geleceğiz.
İsmail.
Eğer orada yoksa başka yerlere de yönlendirip e, Sazan'a falan da gidebiliriz.
Ufak balıkları almayalım arkadaşlar.
Cebecisinden alalım. Yine gel.
Evet arkadaşlar geldik yine Karagöçer'e.
Sakın
Nene? Şu şuradan alıyorlardı geçen hafta.
Taraftan geçeyim ben de oraya deneyeyim bak.
Bizim balıklara fısıldayan adam. Fısıldasın ben balığı. Ahmet! Fısıldadın mı lan? Hadi bakayım. Evet at çeke başladık.
Çok çabuk bırakıyor.
Geçen haftaki gibi değil yalnız, biraz balık küçülmüş. Geçen hafta bundan daha iyiydi. En azından üç atmadan birini alıyorduk. Şimdi on tane atıyoruz, onca öyle bir tane denk geliyor. O da küçük geliyor. Bizim Ahmet de herhalde mesajda yanlış şey fısıldamış lan. <laughs> Hayırdır Ahmet? Fısıldayan, sen fısılda bari şu balıklara ya.
Ben fısıldadım mı ya bana çıkıyor bak.
Hani? Lan bunlar hamsi hamsi. Küçücük şuna bak.
Bunları spor olarak kullanıyor.
<laughs> Duvar yok da. Geçen hafta bundan büyüğüydü bunlar ya. Şimdi küçük. Neyse. Belki büyür diye bekliyor bakayım. Maşallah bugün de kalabalık. Bayağı bir balıkçı var arkadaşlar gelmişler. Bu tarafta dahil. Daha buradayız bakayım şimdilik. Devam ediyoruz.
Büyükler az sonra gelecek.
İyice yordum balığı bak, kaçamıyor falan. Kımıldayacak hali kalmadı. Gördün mü abi bak. Hı. Bu balık.
Tamam. Diyor. Yok abi ya. Bu hafta yok.
Yediler Harun. Niye? Gömüyor. Ama balık almıyor nasıl oluyorsa.
Ağzı bak.
Yemişler mi? Evet arkadaşlar. Bugün buradan bir şey anlamadık. E, aslında o geçen haftaki gibi olacağını da pek zaten sanmıyorduk ama gene de geldik, şansımız deneyek dedik. Ha balık, balık var. Aynı balık var ama biraz küçük. Ee, yer değiştireceğiz. Kanallara doğru gitmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar. Nar ağaçlarının dibine geldik.
Gelebilir. Burada gelebilir mi?
Burada da pek olta atacak yer kalmamış ama bulduğumuz yerden atacağız artık. Çayımızı koyduk. Bir çay içelim dedik.
Bakın burada kelepçe var.
Hamur mu deneyeceğiz he?
Kelepçe.
Kelebicinin sekiz bıyık var. Yılan balığı var.
Yılan balığı o zaman vurur.
Yılan balığı genelde gece vuruyor ama bilmiyorum. Solucan olması lazım.
Bunu kaybetmiş tane bekler de.
Şöyle salaktan malaktan.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Şansınıza, kısmetinize. Dört bir yana dağıldılar ellerinde kamışı. Burada güzel ama buradan balığı çıkaramak ya. Sizi sallamazsak.
Şey ya. Kafama yok. Kaldır kafalı.
Evet, birkaç olta attım. Bekleyelim bakalım. Sen mi değdin? Evet, bizimkiler yoruldular. Baygın düştüler. Bir kahvaltı türü bir şey yaptık. Onlar otura dursun. Ben de oltaları bir kontrol edeyim bakayım. Balık vurmuş mu? Lan nereye olta attıydık lan biz? Buranın da tadı kaçmış ya. Buralar çok her tarafı ot olmuş ya. Bu ne ya? Ya sanki benim burada bir yerde oltam vardı. Görmeden geçip gidiyor Hakan ya. Bunda bir şey yok. Olduğu gibi duruyor. Diğerine bakalım bakayım. Onu nereye attıydım lan ben? Yok, onda da bir sıkıntı yok. Bekliyor bakayım. Diğerlerini kontrol edeyim olmazsa.
Allah.
Evet arkadaşlar, biz oltaları topladık. Niyetimizde başka yer vardı ama sonra vazgeçtik. Çünkü bugün ne kadar da uğraşsak balık tutamayacağımızı anladık. Yavaş yavaş eve doğru gidiyor. Evet Ahmet, bugün balıklara senin fısıldama işi olmamış.
Ben sonuçta fısıldadım, yine biraz tuttuk.
Ne tuttu?
Dalyanda tuttuk.
Allah Allah.
Ee, gümüş balığı tuttuk arkadaşlar.
Ama geçen hafta gibi değil.
Koşun. Yani.
Evet. Evet sayın arkadakiler. <laughs>
Bugün pek şansımız yoktu. Geçen haftaya göre çok daha az bir balık oldu ama yine de bir
He.
Ben fısılda ben fısıldadım ama fazla fısıldayamamışım.
deniz havası aldık. Balık havası aldık. Geri gidiyoruz.
E Harun sen ne diyorsun?
Yorum yok.
Yorum yok mu? <laughs> O zaman yapacak bir şey yok.
Haftaya görüşelim o zaman.
Haftaya artık Allah izin verirse başka bir balık macerasında ki inşallah bu sefer bol balıklı, büyük balıklı bir macera yaşarız inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.